Herkese merhaba. Bugün sacimi boyuyorum. Niye? Çünkü ben bilmiyorum, her sefer boyuyorum boyuyorum. Sonra diyorum bir daha son, bir daha hiç ellemeyeceğim. Yok, saçımı dokunmayacağım. Ellemeyeceğim, boyamayacağım. Sonra gidiyorum dükkana, yeni bir renk çıkıyor. Elimi kutulardan uzak tutamıyorum. İlla alacağım. Şimdi ben daha önce de saçlarımı boyadım. İlk boyadığım mavi ve siyah koyu mavi gibi boyadım altlarına. Kendim yaptım. L'Oreal'ın bir rengiydi. Hangi renk, hangi numara onu bilmiyorum. Sonra şu kendi saç rengim. Şuralardan aşağıya kadar, uçlarına kadar griye boyadım. Ama sabah 9'dan akşam yani öğlen 5'e kadar kuafördaydım. Bütün gün uğraştılar, uğraştılar, uğraştılar. Saçım koyu diye gri renkte çok açık bir renk. Zor tutuluyor. Bayağı bir kaldım. Bayağı bir fiyat ödedim. 2 hafta gri kaldı. Kendim de griye tutmaya çalıştım. Şampuanlarla ya da birkaç kere daha boyayla geçtim üstüne. Olmadı. Olmadı. Sonra sarıya döndü. Sarı da güzeldi. Bir ara sarı, yani sarışın oldum. Kahverengi sarışın karışık bir şeyler oldu. Sonra kestirdim, kısa kestirdim sarılar gitsin diye. Ombre oldu yine, koyudan açık renk. Böyle altın rengi gibi bir şey oldu. Sonra dedim yok kardeşim, ben artık boya kullanmayacağım. Derken L'Oreal yeni bir ürün çıkartmış. L'Oreal'ın Colorista Wash Out ürünleri ama bu başka. Çünkü bu kalıcı boya değil. Bu 2 haftalık. Saçını en az 7 ya da 15 kere yıkarsan boya çıkıyormuş. Yani öyle yazıyor. <laughs> Öyle mi bilmiyorum. Bir sürü renkleri vardı ama bütün renkler sarışınlar içinde. Yani böyle açık pembe, açık mor, açık mavi, açık yeşil, böyle değişik değişik renkler vardı. Kırmızı falan. Ama sadece turkuaz rengi koyu saçlar için. Şu anda pek az saç değil. Yani biraz kendine geldi. Kestim geçen de. Kendimi <laughs> kaptırdım yine. Kısacası kendimi kaptırdım, aldım, boyayacağım. Bu kadar basit. Ben genellikle hep alıyorum. Yapıyorum, deniyorum, sonra düşünüyorum. Diyorum ki keşke niye önceden düşünmedim. Düşünseydim böyle yapardım, böyle yapardım. Sonra <laughs> düşünüyorum. O iyi değil. Önce bir açayım.
Nasıl kullanacağım? İçinde neler var? Boyası var. Bayağı bir. Bilmiyorum benim saçımı nasıl tutacağım. <laughs> Bir de eldivenleri var. Bir de nasıl kullanacağın yazıyor. Seçenekleri var. Bütün saçını uygulamak isterse bunları takip ediyorsun. Sadece alt kısımlarını boyamak istersen bunları takip ediyorsun. Ve highlights gibi balayaj tarz istersen bunu takip ediyorsun. Yani böyle arada arada renkler çıksın diye. Ve ben şu an seçemedim. Yapmadım pek fazla. Gri gri de oldu ama bunu deneyeceğim ben. Bu daha güzel olur sanki. Hazır mıyım? Değilim. Yarın okul da var, işe de gideceğim. Yani bu olmazsa yarın artık battım. Bilmiyorum. Ama inşallah güzel olur. Bence güzel olacak. O zaman başlayalım diyorum. Evet, saçımı kuruttum ve düzleştirdim. Sonuç bu. Bilmiyorum oradan gözüküyor mu ama gözüktüğünü sanmıyorum ama buradan bakarak saçlarımın ucu yeşil. Yeşil yeşil. Turkuaz bazı yerleri daha iyi tuttu. Bazı yerleri hiç tutmadı. Bilmiyorum gözüküyor mu pek sizde? Görüyor musunuz? Bilmiyorum. Gözüküyor mu? Bilmiyorum. Şurası gözükür galiba. Şurası yeşil.
Sandığım gibi olmadı. <laughs> Onu direkt söyleyeyim. Daha çok renk bekliyordum. Daha açık olacak diye düşünüyordum. Öyle olmadı. Ama kötü de olmadı. Onu da çok mutluyum. Kötü olmadı. Yani yarın rahatça işe ya da okula gidebilirim. Bilmiyorum, daha çok çıksın diye isterdim. Ama zaten şişe çok küçüktü ve içine az boya vardı. Benim saçım da çok fazla. Her yeri sürmeye çalıştım. Her yeri sürdüm ama her yere az az geldi. Onun için pek tutmadı sanırım. Şuradan belli oluyor biraz. Belki güneşte durunca daha çok açılır ama herkese hoşça kal diyorum. Sağlıklı, huzurlu, mutlu kalın. Bir dahaki videomda görüşürüz. Hoşça kalın.